De.
Selamlar, bugün Coach Bus Simulator oynayacağız.
Onun üstüne de bir rak, e, şey içelim de, su içelim de işte.
Coach Bus Simulator oynayacağız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte otobüs oyunu oynayacağız. Evet, hiç otobüs oyunu oynamamıştık ama şimdi geliyor ve geldi arkadaşlar.
O kadar hasiyeti olur de.
Çocuk var ya, öyle bir çocuk yaptım. Ay benim arabadan arabası olun da. Bayramı arabasını kullandım lan dedi. Senin araban dedi iş makinesi gibi. Sen Toyota'ya binsen dedi bir daha arabaya zaten binmez.
Sen ne yazdın?
Evet arkadaşlar, fakat Coach Bus Simulator oynarken dikkat edin, kaza yapmayın, çünkü kaza yaparsanız kazanın nedeniyle kaza yapıyorsunuz.
Sen nereye verdin? Bizimki de gitti diyor şey parası da yüz seksen lira telefon faturası verdi dedi.
Yani şöyle anlatayım. Bir toplumun içerisinde ek kullanan sayı birse o zaman bir sayıyı da oraya koydum mu Coach Bus Simulator olur.
Ondan sonra Hacı Emin Day Lay Lom diyor. <laughs> Ben onun gibi
Sizin, kafası, sizin kafanızı karıştırdım ama neyse, videomuza geçiyoruz.
o
Şimdi bu simülatör derken ülkemizde çoğu var çoğu yok. Ya birazcık abartmış olabilirim. Abarttım. Şimdi bizim bir malikanemiz var. Yani bir evimiz var. E, galiba onları alacağız. Hadi gelin. Ha, ağlamıyormuş. Şöyle. Ah!
Sabah giderlerken. Sordum ama bilmiyorum dedi Şahnaz abla. Aa, Kadir?
ben o hoca çok gördüm. İşleri ters gider. O beni iyi bilir. Sonunda
Kırmızı ışık. Tam mı geçtim ben?
benim
Neyse. Sizi çok uzaklardan gurbet elleri benim hayatımdan.
o beni iyi bilir. Sonunda benim kucağımda.
Arkadaşlar bu F F Ferdi Tayfur'un şarkısı.
<laughs> O ben o hocaları çok gördüm. İşleri ters gider. O beni iyi bilir.
Seni çok uzaklardan gurbet elleri beni hayatımdan kopardı.
Sonunda benim kucağımda. Ben onlarla topladım, bunu topladım, oturdum. Bak bana diyor.
Arkadaşlar şimdi e, bu şehir yani Berlin
Bayramda görüşmüyor mu o?
Ya bayramdan
deyiz.
Vay anasına vay, gel de bak.
Bilmiyorum, görüşmez herhalde. Belki de görüşebilir.
Belki bilirdir numarasını.
Vay anasına vay Ankara.
Numarası vardı bayramda.
Vay anasına vay Ankara.
Bayram numarayı değiştirmediyse. İnşallah hayırlı geceler.
Donabilir. Az sonra arkadaşlar şey olacak. Hepsi zaten öyle.
Ay. Tuvalete gideyim.
Bildiğim gerçekler yal. Aa, çarpacağım. Şurada çok hızlı gideceğim. Yanmaya da alışırım. Sen de alsam da gözümü, yoktu bu aşkın çözümü. Zaman oğlu unutur gönlümü. Hasretiyle alışırım. Sen de alsam da gözümü, yoktu bu aşkın çözümü. Zaman oğlu unutur. Gene mi yollardan geldik? Bulacağız, kıracağız. Yapacağız, kıracağız. Yapacağız. Adana, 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 merkez patlıyor herkes. Şu. Oo, kaza yaptık. Yine saydım bak, kalbimde yanlış anlaşılma var. Bir bak, bakışları nimet nimet. Nimet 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 nimet. Ama belki de peşimde kimler kimler var. Sen gözleri boncuk boncuk. Saçları var renkli, yanakları avlana avlana. Hey. Arkadaşlar bu TikTok'tan bir, bir tane şarkımız var. Şak saçmayam, şuna inanamıyorum. Seni çok, seni çok, seni çok seviyorum. Seni çok, seni çok, seni çok. Zehir oluyor.
Zehir oluyor. Saçmayın. Şuna inanamıyorum.
Tıkla ya da ara. Hep
Bu just kırçız. Adana, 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 merkez patlıyor herkes ya. Da da seni çok. Ah. Buradan geldim mi ben? Geldim mi? Gelmedim. Geldim mi? Gelmedim mi? Aa, kaza yapacağım. Aa. Bir keresinde kaza yapmıştım ben. Gene kazayı yaptım ama. Ya orası. Nereden gitmem lazım? Buradan mı gitmem lazım? Ya bana yol öğret. Ben bilmiyorum ki. Şöyle. Çok bulanık gözüküyor. Aa, önümü göremiyorum. Şaka şaka görüyorum. Aa! Kaza yapacağız bak tekrar. Ya kardeşim. Ya. E, burasını ben biliyorum. Biliyorum. Aa, galiba burası. Anladım. Benim anneannemin o orası. Aynen. Şimdi şöyle açalım. Ya bulanık ıı, gözüküyor arkadaşlar. Benim anneannem burada oturuyor arkadaşlar. Gel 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 gel. Yani babaannem. Şakacıktan yani. Benim hmm, babaannem öldü. Hop hadi. Döndür. Oo. Tamam arkadaşlar. Şöyle açalım.
Küçük şeyler var ya, mini kamera var ya, onlardan olsa takamayız. Biz alacağız.
Ha yok olur, hepsi olur. Telefon bile olur bağlasan. Böyle.
Nasıl? Yakıtı nasıl? Üç. Üç, üç litre. Üç Araba gibi yakıyor ya.
Araba mı üç litre ya? Üç litre yakan araba varsa alalım gibi de yakar.
Hayır hayır.
Burcuz kırçız.
Ha yok yok.
Burcuz kırçız. Pıçıks. Adana, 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 merkez patlıyor herkes. Ah!
Teşekkür ederim. Sağ ol. Kolay gelsin.
Baktım o bak ya bana göre.
İyi yaptın.
Ah!
İlk defa sürüyorum artık.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
Şimdi kolay gelsin.
Sona gelmedik. Ya nereye gideceğim ben? Neredeyiz ki? Oha. He orada. Aman yer varmış, görmemişim. Ah!
Vallahi ben ikisine de oy vermeyeceğim için hangisi kazanırsa kazansın.
Ah!
Gönlün kimden yana?
Ben gönlüm hiçbirinden yana değil.
Geçen dönem kime verdin?
AK Parti'ye verdim.
Bu dönem?
Hiçbirine vermeyeceğim.
Neden?
Yine AK Parti ya. O iktidarda ya, iktidarda
Bahçede.
Bana kimde akılından
Kocanın evinden geliyorum. Babanın
Sen akılından belli valla.
Yok ben de akıl
Sen peki. Bak kime verdin sen?
Kıymetli basın mensupları, çok değerli arkadaşlar, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Türkiye, Azerbaycan Yüksek Düzeyli Stratejik Konsey toplantımızın sekizincisinde bugün Bakü'de bir araya geleceğiz.
Ah!
Azerbaycan'ı son olarak on beş Ekim tarihinde Türk Konseyi Zirvesi vesilesiyle ziyaret etmiştim. Değerli kardeşim Cumhurbaşkanı
Ve arkadaşlar, hadi gelsin.
Sayın İlham Aliyev'i ise TANAP Avrupa bağlantısı açılış töreni için otuz Kasım'da
Sayın Cumhurbaşkanı. Birileri sizi
Arkadan mı önden mi?
Arkadan.
Arkadan mı önden mi?
Arkadan.
Arkadan mı?
Aynen.
Arkadan mı önden mi? Ne anlarsınız anlayın. Kanka önden ya. Arka sen önden mi?
Önden.
Arkadan mı önden mi? Önden. Ee, önden. Sence? E, tabii ki önden. İçime söylüyorum. Arkadan mı önden mi kardeşim? Kanka ne biçim soru ya, önden. Önden mi? Evet. Tamam. Önden mi? Vallahi kardeşim önden daha güzel ya. Arkadan mı önden mi kanka? Önden tabii. Önden mi? <laughs> Arkadan mı önden mi?
Ah!
Önden.
Ah!
Arkadan mı önden mi? Kardeşim her iki taraftan. Her iki taraftan.
Oha.
Aynen. Teşekkür ederim. Nasılsın, iyi misin?
Uh.
İyiyim, sen? Teşekkürler. Sana kısa bir soru soracağım şimdi.
Oo.
Sor. Hazır mısın?
Evet.
Var ya, arabayı parçaladık gitti.
Arkadan mı önden mi?
Arkadan.
Neden ya arkadan? Ekmek arkadan ya, belki nereden biliyor? Ha, ekmek olarak mı?
Arkadaşlar baksanıza kaza yaptık ya. Ben çıkamıyorum.
Nasıl gidiyor?
Çıkmam lazım.
Bak aslan koşuya devamlı.
Ah!
Bak bayram da şeyde burada. Bak Bayram Mustafa. Bunu beğendi şimdi daha.
He.
Vermedim benim attığım şeyi ona.
Gördü.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda arkadaşlar ee, Granny falan filan oynayacağım.
on beş dakika önce. Arkadan önden mi diyor? Arkadan değil. Arkadan daha iyi diyor.
Sileyim. Arkadaşlar bak, sizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Ve ve bu otobüs oyunu istiyorsanız videoyu beğenmeyi, oraya otobüs yazmayı ya da araba da yazarsınız.
Para versin paralarını.
Araba da çekerim, korku da çekerim. Öyle öyle Granny falan filan çekerim.
Alışveriş başka, dost başka, alışveriş başka. Öyle değil mi ama?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik.
Aldığın şeyi vereceksin kardeşim. Ben de işte milletten alayım, vermeyeyim.
İki,
Bir daha hayatta verirler mi bana?
iki tane video var. Birisi sağda, birisi solda.
Ne yapalım çocuğum? Ya sen bir kere dermişim. Geç şuradan ben para alacağım lan git ananın amına kadar oyna ya.
Olmayı tıklamayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.